Devam ediyoruz. Yağmur nedeniyle biraz daha kuru bir yere geçtik. Evet, Diallo'yu sormuştum.
Ofansa istediğimiz paslara atamadı ve mücadelenin içinde yoktu diyebilirim.
Yoksa evet.
Mücadelenin içinde yoktu. Bugün Sessegnon için de bir şeyler söyleyeceğim. Yani tam olarak maça veremedi bugün kendine. Sessegnon durduğu için de takımımız durdu diye düşünüyorum.
Peki sana son olarak bugünkü puan kaybının, bugünkü mağlubiyetin bir sorumlusunu söylesem kimi söylersin? Bir sorumlu kişi ya da karar olarak. Yani hani şu nedenle yenildik öncelikle ya da şu kişi yüzünden yenildik deme ihtiyacı olsa kimi gösterirsin?
Yani futbol teknik direktörüyle oyuncusuyla bir takım oyundu. Takım olarak diyeyim, tüm takım diyeyim.
Takım olarak kötüydük. Evet, doğru söylüyorsun maalesef.
Hı. Çünkü tek bir kişiyi ne derler hani buruna barıya mantığı mı derler? Tek bir kişiye yıkmak doğru olmaz diye düşünüyorum.
Evet. Tamam, teşekkürler. Maya'ya devam ediyoruz. Abi
Evet.
yani öncelikle çıkan kadroyu bir yani geçen haftalarda kazanan ve alışmış olduğumuz bir kadro vardı.
Ne oldu? Ne oldu falan. Yani evet aslında evet.
İşte o kadro, yani bizim ideal olarak gördüğümüz kadroda Sekiç'le Halil'i ön libero pozisyonda oynuyorlardı.
Evet.
Onların önünde de işte biraz daha becerikli Sessegnon oynuyordu.
Evet.
Sonra da iki kanat hücumcusuyla oynuyorduk.
Aynen.
Bugün orta sahayı baklava gibi oynadık.
Aynen.
Serbest oynayan bir Sessegnon önlerinde ama fazladan bir ön libero.
Evet.
Yani normalde iki ön libero, yani Sekiç ve Halil'i oynarken bir ön libero daha soktuk oyuna.
Bir libero. Evet. Bir ön libero daha var. Aynen. Evet.
Bu nasıl etkiledi sence takımı? İlk yarıdaki oyun, ikinci yarıdaki oyun.
Ya takım aslında şöyle yani hızlıca özetleyeyim bana göre. Yani şimdi birincisi maç başladığı anda şunu fark ettim. Ya fark ediliyordu ki mesela Alanya gerçek anlamda maça çok hazır gelmiş. Yani kafa olarak söylüyorum. Yani en önemlisi bu. Yani
Evet. Rakibi de konuşmak lazım bu
Aynen.
aynen.
arada, doğru söylüyorsun.
Alanya çok şeydi yani hani çok şöyle söyleyeyim.
Kavga etmeye gelmişler.
Aynen kavga etme yani. Gerçekte de aslında öyledir. Yani düşme hattındaysanız bütün takımın savaşması gerekir.
Evet.
Yani Türkiye'de böyle bu iş çünkü.
Evet.
Bu nedenle kafaları çok hazır gelmişlerdi. İlk dakikadan zaten hemen ciddi defans yapmaya başladılar. Açık vermemeye çalıştılar vesaire. Tam tersi bizim tarafımıza baktığımız zaman biz daha yumuşak, yani daha yavaş, daha sakin. Hani ne bileyim sakinlikten ziyade, hani sakinlik bence güzeldir ama burada şöyle bir şey var. Biz biraz hani ne yapmaya çalıştığımızı anlayamadım açıkçası.
Bilinçli bir sakinlik değil, evet. Evet.
Senin dediğin gibi yani çok defansif görünüyorduk sahada. Mesela Jailton, Ahmet'in dediği gibi Süper 2 haftadır yok sakat olduğu için ama mesela bu hafta olması gerekiyordu bence. Jailton'u çünkü en ileriye koymak onu da ezmek anlamına geliyor bana göre. Göztepe maçında gol attı, evet bu ayrı bir şey ama o ekstraydı bence. Ama şöyle bir şey var. Bütün hani şişirme toplarını alıp o kadar cüsseli oyuncular arasında, defans oyuncular arasında ilerleyip gol atması falan beklemek biraz zor. Birincisi bana göre.
Şimdi bunun dışında hazır olmadığımızı düşünüyorum. Kafası olarak da hazır değil. Yani takım mental olarak da hazır değildi. Şimdi bunların hepsi birleşince biz zaten şöyle bir şey var. Mesela sezonun başından beri hep bu kulübü ya da takımı, kadroyu eleştirebilmemizin en büyük sebeplerinden bir tanesi bu kulüpteki oyuncuların teknik yeteneklerinin sınırlı olması. Yani niye bu takımı sıfırdan kurduk? Çünkü sıfırdan kuruldu bu takım neredeyse. Yanlış 14 dedim galiba. 14 transfer yapıldı. 11 mi? 11 transfer yapıldı. Ve bu transferler niye bu kadar hani az yetenekli, yani yetenekli sınırlı oyuncu aldık diye çok eleştirdik. Ki bu maçlarda aslında belli oluyor. Yani
Kazanmak zorunda olduğum maçlarda biraz daha ortaya çıkıyor.
hem kazanmak zorundasınız hem de rakip kaybetmemek zorunda ve defans yapıyor. Yani bu takımı açabilmeniz için varyasyonlar denemeniz lazım. Farklı şeyler yapmanız lazım ki ya da ekstra şeyler yapmanız lazım ki rakibin ritmini bozun ve aradan bir tane gol sıkıştırın.
Evet.
Ancak öyle açabilirsiniz.
Aynen.
Velhasıl kelam yani hem mental olarak hazır olmadığımızı düşünüyorum. Hem de dediğim gibi kadro seçimi olarak biraz daha ısıran bir takım yapmamız gerekiyordu. Çünkü Alanya bir puan için oynuyordu. Belliydi zaten her şey. Yani iyice sıkıştıracaktık oyunu ve bir şekilde aradan bir tane atmaya çalışacaktık. Karambolden şuna ona. Mesela maçta seninle de konuştuk. Hava bu kadar kötüyken size en çok avantaj getirecek şey duran toptur ya da bence şuttur. Çok az şut çektik. Ki normalde zaten az çekiyoruz ama bu maçta biraz daha akıllı olmak gerekiyordu. Bir de maçın sonunda delirmemizin en büyük sebeplerinden biri şuydu. Bütün toplar şişirildi. Yani bu en kronik hastalık. Yani tabii yani sürekli şişiriyoruz.
Mesut Bakkal hemen çözdü zaten. Baktık şişiriyoruz, hemen 5.
Evet.
stoperi, 3.
Aynen öyle.
stoperi oyuna aldı.
Çok basit bir mantığı var.
5'liye döndürdü takımı.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Ve zaten iri yarı adamlar. Hepsi yani ortalama 1.90.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Ve hava toplarında da iyiler.
Aynen.
Alan bile vermediler yani.
Biz de zaten hani
Ve takımımızı iyi tanıyor Mesut Bakkal, bizim hocamız.
Evet.
tabii ki yani sonuçta şöyle bir şey var çünkü siz hani takım dediğim gibi kapalı oynadığı için kapalı savunmayı açmak için ekstra bir şey yapmanız gerekiyor. En azından topu siz tutup sakin bir şekilde çevirerek onlara bir pozisyon hatası yapmasını beklemek gerekiyor.
İndirmeniz gerekiyor. Evet.
Bunları yapmak gerekirken biz bütün topları şişirdik ve herhalde bir 10 tane 15 tane arka arkaya şişirip bütün hepsini kaptırmamıza rağmen hala devam ettik.
Aynen. Aynen.
Evet.
Bir noktadan sonra da artık yani yenilmeyi hak ettik.
Yerden oynamadık.
Evet. Alanyaspor kazanmayı hak etti galiba.
Yani şu maç evet o da kazanmayı hak etti.
Yani biraz tiyatro yaptılar, yattılar, kalktılar, bir şeyler yaptılar ama her takım yapıyor bunları zaten ya.
Ya ben açık konuşmak gerekirse şöyle bir şey var. Ben onu diyeceğim. Yani hani açıkçası şöyle bir şey var. Ben artık sinirlenmemeyi öğrendim bu konuda. Açık konuşayım. Neden? Çünkü bu ülkede futbol oynamaktan ziyade futbol oynatmamak için oynanıyor. Yani gerçek bu gerçek. Ve artık yani hani her takım aynısını yaptığı için hani oturup da onlar yattı o yüzden yenildik yok öyle bir şey bana göre.
Evet.
Yani onu artık aşmamız gerekiyor. Çünkü eğer amaç şeyse hani bu futbolcular oynamadı onun için yenildik. Bu her hafta kullanabileceğimiz bir bahane haline geliyor.
Bir de üretme şansını buldukları zaman iyi değerlendirdiler.
Üretmek lazım yani.
Çünkü mesela golden önce Hoff'un kurtardığı, golden 2 dakika önce hem de.
Ay kesinlikle mesela Hof'un aynen bu 19 Mayıs'ta evet bu 19 Mayıs'ta ya açıkçası 19 Mayıs'ta gördüğüm en güzel kurtarışlardan biriydi bence.
Evet.
Evet.
2.
İki hamle üst üste yaparak ve hakikaten hoş bir kurtarıştı bence.
Evet. Ve 2 dakika sonra hemen hemen aynı pozisyon.
Aynı golü.
Yine Emre ortaladı. Yine Emre Akbaba ortaladı.
O aynen.
Ve aynı pozisyon tekrar yaşadık.
Aynen öyle. Aynen.
Demek ki adamlar yani pozisyon bulma şansını, yani o Gol yememek üzere oynarken
Açık bıraktı. Tabii onu kullandılar. Tabii tabii. Ofansı da güzel yaptılar.
yakaladıkları şans az da olsa kısıtlı da olsa orada onu evet sonuca götürmeye yaklaştılar.
Tabii tabii. İlk yarıda da bir tane vardı hatırlarsan. Aynen.
İkinci de ilkinde yaklaştılar, ikincide de işi bitirdiler.
Aynen hak ettiler yani.
Üzerine de çok konuşacak bir şey yok.
Sonra da
Futbol
Aynen aynen.
kapandılar.
yok çünkü zaten.
Gol attıktan sonra da kapandılar.
Aynen aynen. Ya biraz o yüzden takımın evet yani şu an yine tekrar tehlike çemberine yaklaştık.
Beşli stopere dönüp
Evet, tekrar kartlar baştan karıştı.
Yine aynı şeyler başlıyor. Haftaya mesela Beşiktaş'ta oynuyoruz.
Evet.
deplasmanda
Deplasmanda hem de. Yani o maçta bir bonus olmazsa evet Akhisar'ı mesela kesin yenmemiz gerekiyor.
Sonra Akhisar gelecek.
Ya bir toparlanmak gerekiyor.
Yani şimdi o maçtır yenilmemiştik ama şöyle bir şey var.
Bu şey havası evet.
Rakiplerimize karşı bir şeyimiz yok.
Biz şanslıydık bence.
Yani Konyaspor'u düşün.
Bence Konya hariç.
Mesela Konya maçını kazandık biz rakiplerimizden.
Ha.
Şimdi son 6 sıra, son 7 sıraya baktığın zaman hani zaten Karabükspor düştüğü için o hani rakip
kazandı.
Onu bile zor yendik aslında bakarsan.
sayın onu da zor yendik ama sonuçta Karabük şu an
Aynen.
Osmanlı ve Antalya maçlarımız var önümüzde.
rakip.
Direkt rakiplerimiz.
Ya önümüzde evet rakiplerimizin de oynayacağımız maçlar var ama şöyle geriye doğru baktığımız zaman hani hala rakiplerimize karşı kazanamama sıkıntısı var ki bu maçların hepsi 6 puanlık maçlar.
Evet. Şimdi şöyle zaten Evet.
Asıl yerimizi belirleyecek maçlar bu maçlar.
Şöyle bir şey var aslında. Aynen öyle ve şimdi bakın şöyle bir durum var. Yani hani biz hani çok eleştiriyoruz. Çünkü hakikaten yani kronik olarak yani bu takım zaten kötü kuruldu bana göre. Ben kişisel görüşümü söylüyorum.
Evet.
Ve bu takımla hani kümede kalmak başarı mıdır? Evet başarıdır. Öyle düşünülebilir.
Evet.
Çünkü takım kötü bana göre yani.
Evet.
Şimdi şurada şöyle bir şey var. Yani buna eleştirdikçe bazı arkadaşlar kızmaya başlamış. Yani bazı şeylerde görüyorum çünkü. İşte eleştirdiğiniz takım neler yapıyor falan diye. Ama ya biraz gerçeği bak görmek lazım. Yani şunu görmek gerekiyor. Biz Konyaspor dediğim gibi yenik duruma düşüp kazandığımız sanırım tek maç o. Yanlış hatırlamıyorsam son dönemde. Ve o maç haricindeki maçlarda açıkçası biraz şanslıydık. Biraz değil fazlası da şanslıydık. Mesela Göztepe maçında maçın başında gol atıp 10 kişi kaldı rakip diyelim. Fenerbahçe maçında yani 2-2 mesela çok bonus bir puandı. Yani biz çünkü Kadıköy'de inanılmaz iyi oynadığımız, hakikaten inanılmaz iyi oynayıp yenildiğimiz bir sürü maç hatırlıyorum.
Evet. Ama doğru şeyler de yapıldı bu arada yani.
Yok kötü demiyorum.
Sessegnon'un takıma girmesi çok şey değiştirdi.
Tabii tabii. Sessegnon zaten mesela tabii ki tabii ki tabii ki devre ona bir şey demiyorum.
Daha üretken bir takım olduk. Yani hani
Onda bir şey yok.
evet.
Demek istediğim şu. Senin söylediğin aslında bağlıyorum. Yani biz hani bu aldığımız puanlarda acayip iyi top oynayıp da kazanmadık. Onu demeye çalışıyorum.
Evet.
Eksikleri var bu takımın yani. O yüzden yani hani şu havaya girmemek gerekiyordu.
Var tabii ki var.
Bence bugün onu yaşadık aslında. 10 haftadır yenilmiyoruz. İşte her şey toparlandı. Puanları tıkır tıkır topluyoruz. Ama bu bir süreç ve uzun bir süreç hakikaten. Yani bu kafayı hiçbir zaman şey yapma.
Bu bir uyarı oldu diyelim o zaman yani.
Uyarı. Aynen o işte cepten yedik aslında bu haftayı.
Çok fazla kadroyla oynamamamız, çok fazla düzenli oynamamamız, elimizdeki futbolcuları yani zaten az sayıda verimli futbolcuyu doğru kullanmamız konusunda bize bir uyarı oldu diyelim.
Evet. Tabii ki tabii ki. Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen. Gerekiyor. Gerekiyor. Aynen.
Umarım böyle görülür.
Aynen. Ya cepten o dediğim gibi bonus aldığımız puanları aslında yemiş olduk. Yani aslında cepten yedik, kardan yedik bence bana göre. Önümüzdeki yani bu bir gerçekten uyarı oldu.
Yani aynen bonus almış ama keşke yani
Gerçekten uyarı oldu. Ama önümüzdeki haftalarda daha akıllı olmak lazım.
keşke Fenerbahçe'den ve Başakşehir'den birer puan almasaydık, bu maçı kazansaydık bana sorarsan yani.
Tabii.
Hani
Çünkü ikili averajda da Alanya'yla şu an mesela kötü durumdayız mesela.
tabii ki çok önemli. 6 puan almış adamlar bizden, 24 puan topladıkları 24 puanın 6'sı bizden yani.
Doğru.
Ve bu adamlar şu an bizim rakibimiz.
Doğru.
Peki teşekkür ediyoruz. Özhan'la devam edeceğiz daha sonra.
Sağ ol.